Arkadaşlar bugün sizlerle hayvan haritalarının kaçıncı bölümü lan? dokuz değil mi? dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Yine yanımda Azra var.
Bu benim ben. Bana ne?
Böyle roller, roller coaster'lı bu taraftan gidin.
Öbür tarafa gidelim. Şu tarafa gidelim.
Burası daha güzel.
Gözüküyor diye.
Red, Redstone lambası modunu kullanmış adam. Yapın. Oo.
Hayır. Bunu Oo.
Oo. Üf, yanıma yedek vagon almayı unuttum.
Neden?
Alacaktım, orada bakacaktım biraz ya. Üf.
Lan yanıma, önüme ışınlanıyorlar koca köpek. Kocaman köpek ışınlanıyor. Ona benim köpeğim. Sen M P gelmeden köpek yarattın.
Al işte.
Lan ikinciye geçtik ya. Lan çocuk yok. Neredesin sen?
Neredesin lan sen?
Ben gidiyorum hala.
Ne gidiyorsun?
Nedenmiş?
Yol yok. Yol bitti.
Yok.
Oha, nereye gidiyorsun salak ya? Minecraft.
Hadi gel yine gidelim. Yok şimdi öbür tarafa gidelim.
Hayır ya, devam ediyoruz.
Oo, ya gidin lan. Lan köpek bindi. Lan. Gidin ulan ya.
Ben gidiyorum valla.
Sen git, ben gelirim.
Lan bu neden dönmüyor?
Lan. Ya köpekler benim üstü şeyde kaldım lan.
Oha, havada duruyoruz. Çüş.
Hadi git. Tamam. Ben daha yeni bindim.
Havada gidiyor.
Ne yapalım artık yani. Adam bir şey üstlem koymuş oraya.
Aynen lan, görünmez blok.
Lan.
İşte.
Yo ben hiç havada gitmedim. Yani
Ben gidiyorum. Çüş, beni geçmiş. Buraya gireceksin galiba.
gel girelim.
Aynen, gel girelim.
Dur sana atayım, gel şu sandığa kılıç atayım. Bende doksan dokuz.
Hayır be ya.
Of kılıç.
Bak bana bak, ben buradan şey topluyorum.
Ben kılıç atayım.
Aa, labirent.
Allah'ım ya.
Oley, kılıç buldum.
Ya ben sana o kadar kılıç labirent şeyi.
Labirent. Ben labirent yapacağım. Full set çıkaracağım burada. Kendime.
Abi ben labirenti anlatayım mı sana? Dur bir. Tamam git git git.
Anlat lan.
Dur dur.
Yok, yanlış yola girdim. Lan çık, döveceğim ama. Şu köpekleri evcilleştirmenden bıktım ya.
Ya ben seviyorum, bana bulaşamaz.
Dead end watch out for Slender. Puha ha ha.
Ben bitiş yok ki, benim bitiş yok lan. Şöyle. Şöyle şöyle gireceğim ben. Ya ne bulacağım?
Buradan gideyim ya. Haydi labirent de labirent alınız.
Ya bunun bitiş yok. Ha.
Oha.
Ha. Çıkmaz yok.
Seni mi gördüm?
Ben ben neredeyim sen neredesin? Acıkan var mı oğlum?
Aa, çıkmaz yol. İlk kez çıkmaz yola geldim.
Acıkan var mı?
Sen.
Köpeklere gel.
Hepsi.
Aha da şu. Ha.
Adını gördüm, adını geliyor. Ben labirent ustasıyım.
Şu öbür yoldan gidelim ya. Köpek
Öldür şu köpekle, çıldıracağım yoksa.
Ha. Hayır lan.
Öldüreyim mi?
Hayır.
Vuruyordum bir tane.
Ya o benim vagonuma bindiği için. Ben gidip daha bitti mi?
Minecraft.
Hadi gel beni gidiyorum.
Ben bir sürü aldım.
Ben gidiyorum. Hoppa, benim envanter dolu. Lan. Gelme, hiç gelme. Hiç gelme. Niye neredesin, ben şaşırıyorum. Gel gelip gidelim.
Ya buradan gideceğiz.
Nerede?
Geliyor mu?
Hı.
Gittim ben.
Ben de.
As. Bakta kaldım.
Lan vagoncağızım gitti.
Nereye gitti?
Ya geri de gidilmiyor ki ya. Şurası havada kalıyor. Lan. İn lan o vagondan.
Ya ben bunu öldüreceğim. Vallahi dayanamıyorum.
Bu, Ne ne? Ya hayır.
Lan öldüm. <laughs>
Al sana ceza işte.
Oha düştüm. O bay ben de zıt tarafıydım za.
Ya dur bir, neredesin ya?
En baştayım. Ben vallahi gidiyorum.
Ya gitme. Burası patlamış.
Aferin. Ay burası patlamış diye ödü kopuyor ya. Allah Allah. Ben gidiyorum valla.
Dur bir, beni bekle bir.
Hadi ben gittim. Bay bay.
Tamam. Ben de.
Oley.
Anneciğim çok korkuyorum.
Ya bagda kalıyor.
Korku treni. Anne korkuyorum.
Nereden gidiyorsun?
<laughs> Neredesin? Neredesin?
Git.
Lan nereye düşüyorum anne, korkuyorum.
Küçük bakla var. Şu bakla olmasa müthiş bir harita.
Sen neredesin? Korkuyorum. Anne düşüyor, düşüyor. Bu gerçek olsaydı ben şu an korkudan ölmüştüm.
Vallahi mi? Vallahi de.
Vallahi. Çünkü hani böyle vagon düşüyor ya. <laughs> Lan tutturamadım ya.
Lan! Suda vagon yüzüyor. Al işte.
Neredesin? Ben korkuyorum ya. Yapmayın şöyle bir şey. Anne düşüyorum. Adam ne yapmış? Bir de ayarlamış lan.
Neyi? Sen neredesin lan?
Ben gidiyorum.
Nereye?
E yoldan çık gidiyorum işte.
Beni geçtin mi?
Sen neredesin?
Beni hiç gördün mü?
Ben kulenin tepesine girdim.
Oha!
Sen neredesin? Görüyor musun beni? Lan çocuk daha nerede lan?
Ya ben ovana geçemiyorum. Bakta kalıyorum.
Hadi bekliyorum seni, izliyorum şu an. Hadi hadi koş.
Bana ne ya?
Şu an tependeyim.
Bak bakta kalıyor.
Ama çocuk resmen denize fışkırdı.
Az da susturacağım.
Ya benim ne suçum ya?
Uf.
Bak hep böyle atlamada bakta kalıyor. Oh, kulenin tepesine gel.
Kulenin tepesine mi çıkıyor?
Geldim neredeyse. Şu dönmeler var ya.
Ee, ben buradan düşüyor şimdi. Düşeceksin. Böyle atlayacağım. Hadi. Ben istiyorum ya.
Bunu kim lan?
Ha. Vagon. Atlama vagon. Dur.
Ay var ya şu vagonla. Ben gidiyorum.
Ben şu vagonu koyayım. Alayım.
E, güzel yapmış lan.
Git. Ve ben de geliyorum. Ben buradaki neredeyse bütün evleri dolaştım. Lan nereye gidiyorum? Lan ben de geliyorum.
Aşağı mı atlayacağız? Pişt, ne yapacağız burada söyle.
Lan aynen aşağı atlayacağız. Ben burada kalacağız. Lan git diyorum.
Ana aşağı atla.
Ben de arkana atlıyorum.
Bu nerede?
Dur ben bazı... Lan bu ne böyle? Bu ne biçim bir tahta?
Movea dedi.
Dur lazım olmayanları atacağım, beni bekle.
Sinema salonu gibi yapmış ya.
Abi baksana şu bir chest'e. Chest'e bak.
Ne yapalım?
Neler koyuyorum şu an.
Aferin.
Hep gerekli şeyler koyuyorum.
Süt buldum. Evet ben bu buğdayla alırım.
Abi chest'te kafalık var.
Ekmek yapalım.
İstersen al. Lan neredesin?
Eşeğin kör gözünde.
Abi işte kayboldu.
Ne kaybolacağım be. Aa, diamond buldum.
Bende kaç tane diamond blok var abi.
otuz bir tane diamond blok var mı diyeceğim.
Lan burası mıymış? Aa. Lan yatağı bak. Ne biçim duruyor.
altmış dört tane diamond alayım.
Bende bayağı.
E bu kadar galiba.
Yo değil.
Değil.
Sana evleri dolaştırayım mı?
Hayır ben gidiyorum.
Lan bekle azıcık ya. Ne tarafı bu sefer? Orası çıkmaz.
Dur ya ben biraz yine taş alayım.
Ben buradan gidiyorum. Aynen lan, ben de alayım.
Ben de ner- bir tane çıkalıyorum her zaman. Oo.
Ya üf.
Bal kabakları.
Şuraya şunu, şuraya şunu. Evet, müthiş bir manzara.
Aa, düşmedim. Lan mağaranın üstünden geçiyorum.
Çok mü çok güzel bir manzara deminki, değil mi?
Ya bu ne biçim bir yer ya? Sandıklarda ne var?
Azra ben nereden gideceğimizi biliyorum.
Lan çakma. Hmm.
Çakmak mı? Ver ver ver.
Lan full set.
Azra ne alıyor? Zaten sen fırsattin. Uğraşacağım ama.
Ya ne vuruyorsun ya?
Bırak onu.
Giyeceğim. Öbürlerini çıkaracağım.
Al işte.
Kafana kalmadı.
Ver.
Dur ya koyuyorum.
Bak senin gibi köpeğin var ya, daha şuna.
Dur lan vuramıyorum. Vuramıyorum. Tamam. Zaten bir tane köpek çıkar. Lan buraya cam koymanın alakası ne şimdi?
Çok alakası var bence. Allah'tan pasta var.
Lan lav koymuş adam buraya lavlı mavlı bir şeyler yapacak. Yapmış kesin. Hadi gel gidelim.
Bekle. Oradan gitmiyoruz.
Nereden lan?
Dur bakayım yollara şöyle. Tamam buradan gidiyoruz. O adam bizim taktiği uygulamış. Benim yapamadığım taktiği. Uf bak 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 bu taktiği ben yapmaya çalışmıştım.
Lan neredesin sen?
Ben gittim. Çok güzel buraları.
Lan yok.
Uf.
Ama bu taraftan gitmeyecek miydin?
Yo, ben sana dedim.
E buradan dedin.
Ya vaza yalan atma.
E nereye gittin o zaman?
Düz gittim işte oradan. Boğmadan kurtulabilirsem onu. Al işte.
Geldiğimiz yolu bir de he, böyle maden gibi bir yere giriyoruz değil mi?
He.
Ben de geliyorum. Beni de acaba.
Suya düşüyorum ama dikkat et.
Burada bir şey var mı?
Bir yer var ama oraya giremiyorum.
Yani altında lav falan mı? Var mı?
Ya işte yani.
Lan havaya çıkıyorum.
Evet sen yeni beni geçtin mi?
Yok.
Geçtiysen bak küfredin.
Geçmedim. Senin arkandayım ben.
Ay.
Arkana bakarsan beni görebilirsin.
Neredesin lan?